Evet, T R T'deki Gönül Dağı dizisinin çekildiği platformlardan bir tanesi burası.
Bir ömürde kaç mevsim var, kışım bahara dönmüyor.
Çok da takipçisi değildim ama dikkatimi çekti. Bundan sonra belki eski bölümlere falan bir bakarım diye düşünüyorum.
Gönül dert ummanı zar, yüzüm gülmüyor.
Bazen böyle zaplarken bakmıştım. Ama çok güzel bir doğa. Şu an sabah sekiz suları.
Yarem sızlar susar, bu lep hüzne salar birçok.
Efendim, Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinin böyle e, heykellerle dolu bir tepesi diyelim daha doğrusu.
Sebep sevenler mi kaybeder hep, aklım ermiyor.
Çok güzel bir hava. Ama Eskişehir'in, daha doğrusu Sivrihisar'ın e, doğası da harika. İnsanlar da çok yardımsever, güler yüzlü.
Bir umut çıkınca düze, felek sille vurur yüze.
Çok hoşuma gitti. Bence gelin görün buraları diye, diye düşünüyorum. Bakın şöyle sizlere göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Burası Nasrettin Hoca'nın memleketi.
Hayat hiç mi